Hazırım gördüğünüz gibi. Bugün birlikte yoga yapmaya gidiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Yoga yapmaya gidiyoruz. Ben eskiden çok düzenli yoga yapıyordum. Yani tabii sadece yoga değil, buna egzersiz de dahil karışık. Yani kendime göre bir programım vardı ve her gün düzenli olarak yoga yapan bir insandım. Sonra ne hikmetse ben onu bıraktım. Araya bayağı bir yıldır falan yoga yapmıyorum. Utanmam gerekiyor ama utanmıyorum, olabilir böyle şeyler. Yani insanların belli dönemleri olabilir bence. Bu sesi. Geçenlerde bir kararla yogaya tekrar başladım. Tabii paslanmışım. Öncelikle bunu kabul ediyorum. Bayağı bir paslanmışım. Bugün de arkadaşlarımla birlikte dışarıda buluşup çimlerde yoga yapma kararı aldık. Bir plan ayarladık. Bence çok güzel olacak. Bu arada arkadaşım, iş arkadaşım. Ben yazın bir eğitim kurumunda çalışmıştım. Çok tatlı bir kız. Adı Yağmur. Onunla buluşacağız. Onunla yoga yapacağız. Dün de bir arkadaşımla buluşmuştum, Sena diye. O da gelecek bugün bizimle. İkisi de hem tanışacak hem güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Bugünü de vloglamak istedim. Yani atarım büyük ihtimalle ama atmasam bile benim için çok güzel bir anı olur diye düşündüm. Şimdi çantamı hazırlayacağız. Her şey tamam. Ya ben hazırım. Arkadaşlarım da hazır diye umuyorum. Çanta ne alsam onu bilmiyorum. Şunu mu alsam ya? Bu arada benim dizim son birkaç gündür çok ağrıyor. İnanılmaz yani. Her zaman ağrımıyor. Mesela şu an ağrım yok ama bazen ağrım tutuyor ve acaba diyorum ki yanıma bandaj mı alsam? Yani yanlış bir hareket yaparsam sarsam mı acaba diye düşünüyorum. Çantayı alsam mı? Bez çanta alırım diye düşündüm. Bunu alırım herhalde. Sırt çantası istemiyorum ya. Minik bir çanta mı alsam? Bence bez alayım. Başka bir bez mi olsun? Bu ya bu. Bu. Su koyacağım. Termosumu yıkamam lazım. Termosumu yıkamadım. Onu yıkayayım. Onu dolduracağım. Bu arada tripodum olmadığı için telefonu nereye bulursam oraya koyuyorum. Açılar için üzgünüm. Kötü bir açı varsa da yapacak hiçbir şeyim yok. Hayat. Ben Lozan kapısına geldim. Beni göreceksin. Gördüm.
Ya dünyanın en iyi YouTuber'ı.
Annem. Ne yaptın? İyiyim sen de. Ben. Abla. Ablasının kutusuyla buluştuk.
Benim ablam sizin değil ha.
Evet.
Merhaba.
Benim en minik iş arkadaşım. <laughs> Evet.
Ben bunun ön kabulüyle geldim buraya.
Büfe vardı burada. Şurada büfe yok muydu?
Yok, orada yoktu.
Şuradan karşıya geçelim.
Geçelim.
Ya aceleyle çıktım zaten. Ya buluşma saatini değiştirip bu arada zamanında geldim aslında.
Aha. Zamanında geldin, evet.
Yağmur arkadaşımız bana sabah bir anda bir yerine ben 12.30'da orada olurum dedi. Ama sabah yazmış bunu. <laughs> Ben uyuyordum o yazdığında. Ya ben kendim bire göre ve tam 1'de geldim. Yani geç kaldım aslında. Ama seni çok beklettim. Ona çok üzüldüm.
Hayır ya, ne olacak, saçmalama. Ben seni 1,5 ay bekledim.
Senin dersin erken. Ya aşkım beni kimse 1,5 ay beklemedi.
Ya 20 dakika koymalı.
Yo, beklemiş olabilir.
Şaka.
Şimdi su alacağım. Arkadaşıma su alacağım.
Alalım.
Ayda aldık ve gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Çok mutlu hayatımdan bugün.
Sorma.
Bu arada Yağmur bana dün geceden beri diyor ki matımı bulamıyorum.
Evet.
Çok güzel.
Ve hayvan kadar hani bu hani büyük.
Yani bunu da evde kaybetmezsin.
Nerede kaybettim hiç bilmiyorum.
Ne getirdiğini tahmin edebiliyorsunuzdur.
Evet. Evet, getirdim.
Örtü. Sofra bezi.
<laughs> Götümü karıncalar yemesin diye flörtünüm.
<laughs> Size bir şey anlat. Bu arada ben yoga hocası falan değilim. Yoga bilgim mükemmel değil.
Benim işlemim.
Takılıyorum. Ama bu kadar. Bu detayı vereyim istedim. Sonra ne yapıyorsun sen, bu ne biçim hareketler falan denilmesin bana. Değil mi?
Doğru.
Bu senin.
Sağ ol. Bu kadar sağlıklı bir insan değilim ve bu bitter çikolata.
Sen, biz bitter yiyorsun diye sana bitter aldım.
Neyli severdin?
Değil mi?
<laughs> Şokta şu an.
<laughs> Özür dilerim. Olsun. Teşekkür ederim.
Böyle yakalayacaksın.
Düşünmen yeter.
Neyli yiyorsun?
Düşünmen yeter.
Sen?
Abi sen iyi misin?
Neyli seviyordun? Çilekli.
Yani bitter olmayan her şeyi.
Bir insan nasıl bitersin?
Hiç sevmem.
Sen o.
Elif!
Üzüldüm ya. Bilseydim şey alırdım.
Abi benim
Afiyet olsun.
Beyefendi niye biçim bize vermiyor?
Sunucuyusu.
Merhaba.
Ama sen sürekli videoda bunu söyleyeceksen
<laughs> Keseceksin sen de. Ama
ben her şeyi kesemem ki. Ama siz gözükmüyor. Biz niye yan yana durmadık, siz benim önüme geldiniz?
evet işte ben de onu anlamadım.
Ben sizin hocanız mıyım?
Evet.
Evet. Yine.
Bir kere ben en son yoga yaptığımda sakatlanmıştım.
Yogada da sakatlanamazsın.
Ben sakatlamayacağım seni.
Ben her şeyde sakatlanırım.
Ben seni sakatlamam.
Bir de yoganın amacı o sakatlanmamak.
Ay ben her şeyde sakatlanırım.
Matı çok güzel. <laughs>
Tabii efendim. Pası bence daha büyük fiyasko.
Bak benim sakatlanmamam lazım. Bugün atmayacağım.
Kızım seni niye sakatlayayım ben?
Ben sakatlanırım çünkü.
Ama sakatlanırım dersen sakat.
Benim bileğim sakat.
Bileğim sakat.
Evet.
Nasıl?
Ve.
Tahtaların eksik.
Anlamadım. Tamam.
Sen beni güldüreceksin gibi hissediyorum.
Tabii.
Sağ.
Selamünaleyküm.
Sol. Safları sıklaştı. Sağa yatır. Ama sen beni böyle güldürürsen olmaz. Sola yatır.
Abi yogada da eğlenebilir insanlar.
Nefesimi bozuyorsun.
Ama röportajımı bölüyorsun.
<laughs> Sola yatır.
Çenenin bağı kopsun.
Abi ben esnek bir insan değilim. Kalas gibi bir insanım ben.
Gözükmüyor.
Allah'a çok şükür ki.
Geri gel, tamam yeter.
Bak bacağım görünüyor bak.
Ayağını kıvırarak altına al. Çekirge. Bu arada çekirgeye böyle gidiliyor mu bilmiyorum. Riskli de olabilir ama ben böyle gitmeyi tercih ediyorum.
Hoplayıver, zıplayıver.
Ne oldu?
Çok rahat bir şey.
Abartma. Yogamız bitti. Üstüne bir de meditasyon yaptık. Ve bilin bakalım bu iki şey yaptıktan sonra kimler gergin.
Evet. Tabii ki Sera.
Bize yaramıyor galiba.
Abi ben çok sakinim ya.
Normal yarıyordu da evde yarıyor galiba. Burada yaramadı. Halbuki hava çok güzel.
Hayır, bu arada meditasyon bana çok iyi geldi. Sadece orada güneş biraz.
Vücudunu hareket ettirmesi de onun sinirini bozdu tabii.
Evet.
Çünkü güneş çok beni mahvetti.
Şimdi de şuradaki kafede. Nerede kafe? Şurada bir yerde. Kahvaltı edelim dedik. Sena Hanım yine kahvaltı etmeden gelmiş çünkü. Şaşırdık mı? Hayır. Dün de kahvaltı etmeden yanıma gelmişti.
Ya.
Ve dün biz kaçta yemek yiyebildi bu kız? 5'te falan.
İlk öğününü mü?
Evet.
İlk öğünü 5 gibi yedim.
Ve ondan sonra başka bir öğün yemedim.
Ne? Ben bayılırdım 5'e kadar yemek yemesem.
Ve sen gece çok oturdun.
1.30'a kadar oturdum.
Niye yemedin?
Yani o ara işte çay falan o kadar.
Ben yedim vallahi.
1,5 saat kimsesi siz bunlarsınız.
Hadi gidelim. Sen evli değil.
Ben değilim, arkadaşım evli.
Misafirleri evliydi doğru pardon. Ay çiçekler çok güzel.
38 yaşındayız.
Çimlere basmayın.
Pardon abla.
Kiraz çiçeği.
Güzel.
Japon yılı anısını düşün.
Kesin var ya, kedi çişinin üstüne serdim ben bunu.
Ya saçma sapan konuşma sen o.
Kedi çişi kokuyor şu an.
Neredeydi?
İçeride kimse var mı?
Gölge bir yer ne olur.
Evet.
İçer evet.
Şu masa.
Tamam.
Ama çok da iyi ama.
Ben biraz da seni özel olarak çekeceğim.
Ben de bundan korkuyorum.
Ne?
Ben de bundan korkuyorum.
Korkunun nereye faydası yok.
Ya mesela bu domatesi nasıl yiyebilirsin ki?
Aynı şey düşün. Mesela bu şey niye bu kadar oynuyor?
Peçete diye kağıt koydum.
Yine de insan gibi bir tabak hazırlamışlar. Ben sadece tost verecekler sanıyordum.
Düzgün bir tostu tek başına verseler daha mutlu olabilirdim.
Evet.
Hayır.
Ve mayonezim bitmiyor şu anda. Ne yapacağım ben? Yeniden mi?
Ya bana bak.
Bana
Ama
Bunu orada bir
bak.
sen banmazsın.
karışım elde etmiştim.
Sen öyle tiklerin var.
Evet.
Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam?
Keşke olsa da bilsem.
Abi.
Güzeldi. Gerçekten.